Dersimizi bağlayalım. Onlar İslam'a girdikleri için seni minnet altına sokuyorlar. De ki Müslümanlığınız benim başıma, Müslümanlığınızı benim başıma kakmayın. Eğer doğru kimselerseniz bilesiniz ki siz imana erdiği, imana erdirdiği, sizi imana erdirdiği için asıl Allah size lütufta bulunmuştur. Evet. Bedeviler İslam'a girdikleri için Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'i minnet altında bırakmak istediler. Yani ey Peygamber, biz senin senin için İslam olduk, sana güvendik. Sen de bizim arzu ve isteklerimizi yerine getir şeklinde davranarak Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'i minnet altında bırakarak istediklerine nail olmak istediler. Buna bugün bile İslam olanlar İslamiyet'e girişlerinden dolayı kaderleri içerisinde uğramış oldukları zararları İslamiyet'e yükleyerek ben İslam olmasaydım böyle varlık sahibi olurdum ve şöyle mevkilere gelirdim deyip İslamiyet'i minnet altında bırakmak isteyenler de vardır. Halbuki insanların İslam oluşları kendilerine Allahu Teala tarafından büyük bir lütuftur. Ya Allahu Teala insanlara peygamberler ve kitaplar göndermeseydi de insanlar kendi akıllarıyla Allah'ı bulmaya kalkışsalardı insanların hali ne olurdu? Bu dünya alemi geçici bir mekan yeridir. Asıl vatan ise ahiret alemidir. İnsan bu geçici fani bir alemi ahiret alemine değişerek Allahu Teala'nın insanlara gönderdiği dini İslam'ı suçlamaları, İslam oluşlarıyla Allah'ı veya peygamberi minnet altında bırakmaları kendilerine verilen bir hazinenin değerini bilmemeleridir. Allahu Teala'nın insanlara rahmetiyle insanlara peygamberler ve kitaplar göndermesi önlerini aydınlatmalarıyla ahiret aleminde ebedi saadet yurtlarının kendilerine verilmiş olduklarını bir bilselerdi. İnsanlar buraları elde etmek için birbirleri aralarında savaşa tutuşurlardı. Öyleyse insanlar peygamberi ve dini İslam'ı minnet altında tutacakları yerde insanların dini İslam'la müşerref oluşlarıyla Allahu Teala'nın insanlara lütufta bulunduklarına sevinmeleri ve şükretmeleridir. Evet. Allahu Teala'nın insanlara lütufta bulunduklarını sevinme, lütufta bulunduklarına sevinmeleri ve şükretmelidirler.